Böyle paper ördek yapıyor. Ben de paper ördek yapmak istiyorum. Ve evet, Pinterest'e girelim. Pinterest'e bakalım neler varmış. Şimdi ve evet arkadaşlar, şöyle bir şey buldum. Tamam, bunun aynısını yapalım şimdi. Merhabalar, bugün paper ördek yapacağız. Şimdi ilk başta şu papatimizle bir oynayalım. Evet, şimdi paper ördeği yapalım. Şimdi arkadaşlar paper ördek, e, bende aslında onun sülalesi var, şimdi göstereceğim. Koskocaman dosyadan çıkartacağım. Bakın buradalar. Ve annemiz, en küçük kardeşimiz kanadı kırıldığı için şöyle bir şey taktım. Erkek çocuk ve babamız. Evet şimdi. Evet arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar iki tane iki tane erkek çocuk, bir tane kız çocuk, bir tane de erkek çocuk, bir tane daha yapacağız. Şimdi bunları bir daha koymam gerekecek. Şunları aldım bilerekten. Bunların üzerinden geçerek şey yapacağım. Ve evet. Bu arada yeni aldım. Sizin için. Böyle kalsın. Tamam. Şimdi şu kolundakini çıkartalım. Neredeyse bir senedir böyle duruyor. Maalesef ki şu anda çıkmıyor. Neyse, sorun yok. Şunu çok yapmam. Tamam. Bismillah. Şimdi durduruyorum, yapınca şey yapalım. İlk deneme <laughs> maalesef ki böyle. Yani hiç benzetemedim şundan dolayı. Annesini almamız gerekiyor. Şunu bunu yapıyorum. Ben de fotoğraftan çıkarttığım bu var ya. <sighs> İlk deneme. Başarısız. Şimdi bu da yeni doğan kardeş olacağı için şimdi daha güzel çizebilirim. Bekleyin siz. Hı. Ve evet, böyle oldu. Şimdi pembe ve sarı rengini bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar buldum. Şimdi kalem tıraş alacağız. Şimdi açalım. Sarıyı açtım. Şimdi sıra pembede. Okey, tamam. Uy. Pardon. Şimdi ay. Şimdi şöyle yanağını yapalım. Pembe yanak olacak ya. Tamam. Şimdi ilk başta yüzü gözü böyle. Şimdi yüzünü Gözler böyle ağız. Ağzı da şöyle bir ördek olacağı için böyle yaptım. Tamam, şimdi hemen boyayalım yanaklarını. Taradadam yaptım arkadaşlar. Şimdi erkek çocuk. Erkek şimdi arkadaşlar yatağında part ikide olacak. Görüş, görüşmek üzere. Bay bay. Takip et. Yemeyi unuttum. Hiç kimsenin hakkını yemiyoruz. Demet Kırkay'dan çalmadım arkadaşlar. Sadece gösterdiğim kanalına bir de hiç kimsenin hakkını yemiyoruz.